Ee, merhaba. Kalbinin içinde bana da bir yer var mı? Ne? Kalbinin içinde bana da bir yer var mı? Olmasın mı?
Gider misin?
Tamam, peki. Merhaba. Kalbinde bana da bir yer var mı acaba?
Bilmem.
Ee, yok mu?
Var mı?
Bilmem. Var mı? Kalbinde bana da bir yer var mı?
Ne?
Ee, kalbinde bana da bir yer var mı?
Ne diyorsun be?
Ne? Tamam, sorun yok, tamam. Ee, benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Efendim?
Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Ee, <laughs> olur. Ee, seni yarıya bölebilirim ama elma olabileceğini zannetmiyorum.
Peki.
Ha, ben elma sevmiyorum.
Oldu. Evet, tamam, peki, oldu. Ee, benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Tabii ki de hayır.
Elimi sallasam ellisi mi dersin yoksa benimle yemek yer misin?
Hı?
Elimi sallasam ellisi mi dersin yoksa benimle yemek yer misin?
Yemek.
Evet.
Sebep?
Tanışmak için.
Gerek var mı?
Yok mu?
Yok. Senle yemek yerim. Başka zaman yeriz, olur mu?
Yani kız arkadaş düşünmüyorum.
Sen dünyanın sekizinci harikası mısın yoksa?
Evet.
Ne yaptın? Elini mi yıkadın?
Sana ne?
Tamam.
Sen ve ben içtiğimiz tekila gibi sekiz.
Ne?
Sen ve ben içtiğimiz tekila gibi sekiz.
<laughs> Dalga mı geçiyorlar?
Yok, geçmiyorum.
<laughs> Tanışmak istiyorsun.
Ama bunların hepsi.
Ben nişanlıyım.